Aşağıda gelecekler var mı bilmiyorum.
Birkaç kişi var ama e, Sibel Hanım katılamayacak galiba çünkü çok yoğun.
Çağır istersen.
Ha, var mı katılımcı? Şöyle gitsin.
İyi günler.
Biz başlayalım.
Evet.
Bugün on altı Nisan iki bin yirmi dört Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği'nde kompost çalışmasını şu anda izliyoruz.
Evet. Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, sizlere müsaadeniz olursa toprak dostu olarak hitap etmek istiyorum. Çünkü e, amaçlarımızdan birisi de insanlara toprağı sevdirmek ve toprağı anlatmak. Toprağın değerini yeniden insanların zihninde bir resim oluşturmaya çalışmak, ona gayret ediyoruz. Onun için e, toprak dostu olarak e, hitap etmeyi daha pratik ve daha uygun buluyorum. Önce kendimizi tanıtmak istiyorum. Bizler e, bir avuç gönüllü. Kim onlar? İşte ben, Zeynep Hanım, Nazan Hanım şu anda e, gelmedi. Rahatsızlığından dolayı gelemedi. Bir de Gürkan Bey. Ayrıca kompost yapmak isteyen insanlardan vermiş olduğumuz eğitimlerde evet yapmak istiyorum dedikleri için onlardan bir teşekkül oluşturduğu bir WhatsApp grubumuz var. E bu eğitimin sonunda da grubumuza dahil olmak isteyen şayet çıkarsa anket formlarımızdan vereceğiz. Ee, onlardan doldurmalarını isteyeceğiz. Ve böylece kompostla ilgili yaptığımız çalışmalar ve o konuyla ilgili gelişimlerden o WhatsApp grubu vasıtasıyla haberdar olacaklar. Uzun yıllar kamuda hizmet etmiş. Fatma Hanım hoş geldiniz efendim. Evet. Hoş geldiniz. Evet. Fatma Hanım buradaki eğitimin akabinde bahçe uygulamasını yapacağımız yerin sahibesi kendisi. Hazırlıklar için çok büyük gayretleri oldu. Çok büyük fedakarlıklarda bulundu. Onun için de burada kendisine teşekkür etmek istiyorum. Teyzemizle birlikte orada bize bir mekan açtı. Hatta şehir merkezinde olduğu için ileride nasıl oluyor veya nasıl e, gelişti kompost diye merak ederseniz arada bir uğrayıp bakabilirsiniz de kompostuna. Evet.
Arkadaki camı kapatsak.
Kamuda uzun yıllar hizmet etmiş e, asker emeklisi ve mühendis emeklisi insanlarız. E, Urla'da yaşıyoruz. Bundan sonraki yaşamımızı sosyal sorumluluk projesi olarak e, gördük ve katkıda bulunmak istedik. Kendim e, sekiz yıldır kompost yapıyorum bahçemde. Ve bu sürede gerçekten çok güzel ürünler elde ettim. Ama bu arada etrafımdaki bahçe sahiplerinin de tam tersine atıklarını ya sokağa attığını veyahut da yaktıklarını gördüm. Bu da beni çok rahatsız etti. Tabii insanlara söylemekle olmuyor bu işler. Bizzat eğitmek ve göstermekte de fayda var.
Arkadaki camı açın lütfen. Arkadaki camı kapatır mısınız?
Bu düşünceyle dedik ki ne yapalım?
Arka camı, arka odanı kapatın.
Bari yaptığımızı onlara da öğretelim.
Ceryan yapmasın.
Onlar da yapsınlar. Onlar da bu e, avantajdan faydalansınlar. Bu düşünceyle yola çıktık. Sonra bu çalışmamızı e, Urla Kent Konseyi ile birlikte daha da e, büyütmeye karar verdik. Urla'nın değişik mahalle ve köylerinde ve üniversitede e, muhtelif eğitimler yaptık. Bu eğitimlerimizin bugünküsü dokuzuncu eğitim oluyor. dokuzuncu eğitimi yapmakta e, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği e, değerli başkanımızın talebi doğrultusunda burada kısmet olacak. İnşallah bundan sonra bu eğitimleri de başka yerlerde yine yapmaya devam edeceğiz. Evet. Amacımız ve önceliğimiz önce yaşadığımız dünyaya bir defa sahip çıkmamız lazım. Gerçekten insan olarak bu konuda halimiz çok kötü ve bizler yakıp yıkıyoruz. Ve bunu da yaşadığımız çevrede çok yakinen gözlemliyorum ben. Ama bir yerde durak, dur durak yapmak gerekiyor. Ee, insanları bilinçlendirmek gerekiyor. Bahçe atıklarını sokaklara ve e, ne diyelim olmayacak yerlere atmalarına müsaade etmemek lazım. Hele hele yakmak tam bir cinayet bana göre. Çünkü o bir servet, milli servet aslında. Bize ait değil, bütün insanlığa ait. Ama işte bunun Urla ve mütakiben de ülkemizin başka yerlerinde de önlenmesini amaçlıyoruz. Bunu yapmak için de önce insanlara bu atıklarını sokağa atmamayı telkin ediyoruz. Sokağa atmayıp da ne yapacağız diye sorduklarında çok kolay. Malç yapıp bahçenize serebilirsiniz. Yani kırpıp küçük küçük parçalara ayırın. Çünkü bu biyobozunur malzemeler ne kadar çok küçük kırpılırsa o kadar çok kısa zamanda doğaya ve toprağa karışır.
Ayrıca eğer gerçekten bundan katma değer üretmek istiyorsanız da kompost yapmasını öğretelim diyoruz. Üç aşamalı bir şeyimiz var. Bu üç aşamalı çalışmamızın en son aşamasında da yerel yönetimlerden destek istiyoruz. Bize kırpılmış dal sağlamalarını istiyoruz. Şu anda yönetime yeni başlayan değerli kardeşimizle bu konuları bir iki defa görüşme fırsatımız oldu. Bizi desteklediklerini ifade ettiler. Bu konuda aynı düşüncede olduklarını söylediler. Bu da bizim hoşumuza gitti tabii. Çünkü bizim bu yaptığımız çalışma aslında bir nevi onlar için ve bir ön çalışma oluyor. Yani nedir? Onların daha çok e, atık toplamasına engel olacağız. Artık çevreyle ilgili insanlarda bu bilinçlenmeye bağlı olarak belediye daha güzel belki çalışma ve hizmetler yürütecekler. Bugün aslında e, temizlik işleri e, yöneticimize de haber verdik. Eğer fırsat olursa gelecekti ama demek ki fırsat yaratamadı. Yani dolayısıyla bizim şu anda Nazan Hanım, burada olmayan arkadaşımız bu projeyle ilgili teklif formumuzu hazırlıyor. Yakında belediye meclisine bunu göndereceğiz. Belediye meclisinden kompost yapmak isteyenlerin dal kırpma ihtiyacının karşılanmasına yönelik bir sistem kurulmasını istiyoruz. Bunu da inşallah sizlerin de destekleriyle kısa zamanda yapacağımızı düşünüyoruz. Yine bu amaç doğrultusunda çalışan işte dört tane e, dört birey artı şu anda yüz civarında da WhatsApp grubumuzda olan arkadaşımızla bu işi yürütüyoruz. Bizlere katılmak isterseniz, aktif olarak yine bizimle çalışmak isterseniz anket formlarından Zeynep Hanım sen şey yaparsın, isteyenlere verirsin, orada müsait olanlar doldururlar. Bizim için şu aşamada sizin telefon irtibat numaranız, ad soyadlarınız yeterli. Sonraki bilgilendirmeler belediye ile yapacağımız ve kent konseyi ile yapacağımız çalışmalarla müşterek devam edecek. Çünkü biz festivallerde de görev alıyoruz. Festivallerde atölye çalışması yapıyoruz, standlar açıyoruz, insanlara kompostu bizzat gösteriyoruz, dokunmalarını sağlıyoruz ki bir bilinçlenme ve bir e, farkındalık oluşsun. Şimdi tabii biz kısaca kendimizi tanıttık.
Anket formu doldurduysanız gerek yok.
Ya katılmak, evet, bizimle katılmak ve çalışmak isteyen arkadaşlar şey yapsınlar.
Şurada mı? Orada mı doldurdunuz?
Çünkü e, efendim şu ana kadar kompost, kompostun ne olduğunu bilmeyen var mı?
Aynen.
Çünkü sokakta sorduğumda gerçekten bilmeyen çok insan. Evet. Bu güzel çünkü buraya zaten bir,
Ama gene de siz anlatın.
Yani sizden dinleyelim.
bir bilinç, bilinçle geldik.
Biliyoruz ama sizden profesyonel bir ağızdan dinleyelim.
Evet. Peki. Harika.
Yani
Kompost yapanları görmek isterim. Elini kaldırsınlar. Kompost.
Yapıyoruz.
Özellikle bahçe kompostu.
Broşür
Bokashi kompostu da olur. Evet. Evet, güzel. Peki e, benim anlattıklarımdan sonra ve Zeynep Hanım'ın anlattıklarından sonra tabii kompostla ilgili sizlerin yine aşağıda takım değerlendirmelerinizi alacağız. Komposta dokunanlar, avuçlayanlar, böyle güzelce bu bir kompost diyen arkadaşlar kaç tane? Çünkü kompostu uzaktan yapma alışkanlığımız var. Komposta dokunarak, hissederek yapan kaç tane arkadaşım var? Evet, o çok önemli. Komposta dokunmak lazım. Çünkü
Normalde dokunmuyor ama yani.
evet, çünkü onun nemini kontrol etmek istiyorsan da dokunacaksın. Sürekli kontrol fiziksel olarak yapılıyor. Evet, güzel. Bu da iyi bir şey. Evet, şimdi kompost aslında kelime anlamı çok geniş. Çok çok geniş. Yani her canlının kompostla bir defa iletişimi var. Yani yaşamın gerçekten var olabilme ve devam edebilme süreci, direnci ve bağışıklık sistemi. Bunun neden böyle ifade ettiğini biraz sonra açacağım. Evet. Şimdi kompost nedir? Teknik tanımı şu. Organik maddeler var. Bunlar organizmalar tarafından bir biyokimyasal reaksiyona tabi tutuluyor ve sonuçta stabil ve mineral bir malzeme çıkıyor. Teknik anlatım bu. Bahçe kompostuna gelince biraz daha detaylandırıyoruz. Diyoruz ki bahçemizde ve evimizde oluşan ağaç dalı, çim kırpıntısı, meyve, sebze ve yeşillik artıkları, biraz daha detaya iniyoruz. Yine organizmalar tarafından bir biyokimyasal reaksiyon, mutlaka biyokimyasal reaksiyon olacak. Ve koşullar önemli. Çünkü komposta genelde kompost yapan insanlar o koşullara dikkat etmeden, hani kaba bir tabirle saldım çayıra Allah kayıra mantığıyla bir kompost yapma şeyimiz var e, insanlarımız arasında. Hayır. O kadar basit değil ama çok kolay. Karbon azot oranı önemli çünkü orada bir reaksiyon gerçekleştirmeniz gerekiyor. Ve bunun için de oksijene ihtiyaç var.
Mantar ve bakterilerin çalışabilmesi için neme ihtiyaç var? Oradaki canlı popülasyonla rahat ettirmeniz lazım. Onları korumanız lazım.
Konfor sağlayacağız.
Onun için de yağmurdan ve güneşten mutlaka koruyacaksınız ve onun ısı takibini ve onu da tolere edebilecek en kolay yöntem karıştırmayı ihmal etmeyeceksiniz. Yani şu gerekçeler kompost için önemli. Evet. Şimdi bir de bugün ilave olarak Zeynep Hocam sizlere kısaca kendi evinde yapmış olduğu bokashi kompostunu hemen burada sağ olsun dünya kadar malzeme getirmiş, pratik olarak size gösterecek. Bu da çok önemli. Herkesin bahçesi olmayabilir ama herkes bir evde yaşıyor ve o evde haliyle bir mutfak atığı çıkıyor. Mutfak atıklarımız çok değerli. Onları Zeynep Hanım'ın hocamın gösterdiği şekilde yapmanız halinde gerçekten güzel, bahçeniz için faydalı şeyler elde edeceksiniz. Evet. Şimdi biyokimyasal reaksiyondan çok bahsettim. Ne olduğunu kısaca anlatayım. Yani ve insan olarak kendimizi burada örnek verdim. Gerçekten yaşayan her şey kompost yapıyor. İşte biz insanlar, bakın biz insanların yaşamı da kompostla eşdeğer. Çünkü yaptığımız kompost sonunda ortaya çıkan bağışıklık sistemi, hücre yenilememiz, kan değerlerimizin yükselmesi, her şey ve buna karşılık mikrobiyal hücre ile normal hücre arasındaki farkı da görün. Birisi on trilyon, birisi doksan trilyon. Nerede? Bunlar bağırsaklarımızda, ciğerlerimizde, diğer organlarımızda mikrobiyal hücrelerimiz bulunuyor. Genlerimize karşılık bak yirmi bin gen, yirmi milyon gen. Demek ki yaşamı sağlayan aslında kompost.
Yerle.
Ve bunun sonunda da işte gıdalarımızın hazmından besin üretimimize kadar her şeyimizi komposta sağlıyoruz. Eğer ki bu mikrobiyatımızda en ufak bir olumsuzluk olduğu zaman da zaten bağışıklık direncimiz düşüyor, hasta oluyoruz. Demek ki yaşamın kaynağı ne oluyor? Aslında kompost oluyor. Buradan çıkan sonuç bu. Evet, yine kompostla ilgili çok kısa olarak gerçekten kompost yapan insanlar doğanın özüne giden bir patikayı kullanmaya başlayacaklar. Doğayı daha iyi tanıyacaksınız. Gerçek manada kompost yapmaya başlarsanız doğayı daha iyi tanıyacaksınız. Doğa bileşenlerini, doğadaki tüm canlıların ne kadar faydalı birer e, yaratık olduğunu gördüğünüz zaman aa, böcekler, çıyanlar, şeyler, hayır.
Toprak besin zincirinde öyle bir halka var ki o halkanın her birinin çok önemli fonksiyonu var.
Hepsinin işlevi var.
Şimdi çok detaylı oralara girmek istemem ama bir bitkinin beslenebilmesi için bakteri ve mantarlara ihtiyaç var. O bakteri ve mantarları yiyip yine toprağın için değerli elementler üretecek olan ametroflara ihtiyaç var, protozolara ihtiyaç var. Onları yiyecek olan eklem bacaklara ihtiyaç var. Onları yiyecek olan kuşlara, hayvanlara ihtiyaç var. Hepsi birbirini yemek suretiyle biz insanların ve toprağın ihtiyacı olan besin zincirini oluşturuyorlar. Gördüğünüz böceklerden, şeylerden bir defa şey yapmayacaksınız. Korkmayacaksınız veyahut da farklı bir duygu hissetmeyeceksiniz. Onların hepsinin görevi var. Problem şu olabilir. Bir kısmı fazla bir popülasyona ulaşmış olabilir. O da sizin hatanızdan kaynaklanıyor. Eğer ki bir yerde fazla hayvan dışkısı açıkta veya gelişigüzel veya miktarsız olarak fazla olursa eklem bacaklarının sayısı artar. O zaman mantar ve e, bakterilerin sayısı azalır. Çünkü onları besleyecek mantar ve bakteriyi bulamazsınız. Yani dengeyi yine biz bozuyoruz. Onlar kendi dengesini çok güzel sağlıyorlar. Biz biraz bozucuyuz. Yani kendimizi de kötülemek gibi oluyor ama yapacak bir şey yok. Ve dediğim gibi insan olmakla ilgili bir pratiktir. Kompost yapmak ve kompostu öğretmek herhangi bir canlı türünün veya herhangi bir meslek grubunun e, görevi değildir. Herkesin görevi. İnsan olan hepsinin bu işi bilip yapması lazım. Sizler de bu eğitimlerden sonra çevrenizdeki insanlara bunu öğretin lütfen. Dilinizin döndüğü kadar, aklınızın yettiği kadar ve anladığınız kadar grubumuza dahil olursanız orada zaten yeterince bilgi kaynakları var. Oradan da paylaşmak suretiyle öğretebilirsiniz. Tarihçesi çok eski. Asya kültüründe çok yaygın bir şey. Avrupa bin dokuz yüzlü yılların başında bu işe başlamış. Bize daha yeni yeni bakalım. Yani şöyle düşünün, kompost konusunda şu anda e, Urla olarak, ilçe olarak çok iyi durumdayız. Sivil toplum olarak, belediye olarak değil. Belediyeler, başka belediyelerde müthiş çalışmalar var ama e, sivil toplum olarak, biz Urla olarak çok iyi durumdayız ve inşallah ileride daha da iyi durumlara geleceğiz. Evet. Şimdi ben yaptığım bahçe kompostunu beş M formülüyle çok hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. İşte nerede, nelerden, nasıl, ne zaman ve ne yaptığımı resimli olarak göstermek istiyorum. Bahçe burada yapıyorum mesela, böyle bir alan. İşte alanda ağaçlar, her şey var. Dolayısıyla burada atık da çok oluyor. İşte şu üstü kapalı, yanları da kapalı bir yer. Bak orayı betonla, duvarla örmüşüm. Bu tarafını paletle yapmışım. Gelişi güzel, çok da şey değil. Yani e, permakültür şey, Peyzaj kültürüyle ilgilenmiyorum. Ben tamamıyla permakültürle ilgileniyorum. Dolayısıyla böyle çok şekiller beni bir şey yapmıyor Sibel Hocam. <laughs> Yani rahat olmak lazım.
Evet.
Bu onu istiyor zaten. Rahat, rahat olmak.
Bu hafta öyleydi.
Evet. Yani bu bir kompost. Olgunlaşmış bir kompost. Ha ne oluyor? Bu üst tarafını güzelce süpürüyorsunuz, alıyorsunuz. Altında bir hazine var yani. Çünkü bu muhtemelen bir buçuk yıllık bir birikinti. İşte mesela böyle paletler bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Yavaş yavaş zaman zaman. Mesela şu anda yapmışım. Çökmüş. Şimdi sonra bunları güzelce topladım. Hepsini tek bir yere aktardım. Gördüğünüz gibi. Sonra orası da çökecek. Sonra buralar yine doluyor. Oraya yine orayı alıp başka bir yere aktarmak suretiyle böyle kompost üretimine devam. Bunlar bahçede oluşan kırpıntılar, atıklar, meyve, sebze, dal. Çünkü dünyanın kırpıntısı. Ha, bir avantajım var. Kendi dal kırpma makinem var. O güzel bir imkan. İşte herkesin dal kırpma makinesi olmayabilir. İşte bunu nasıl yapacağım? Onun mücadelesi içerisindeyim. Evet, yine doldu maşallah. Bol miktarda otlar, motlar. Evet, üstü kapalı olacak. Güneşten, yağmurdan mutlaka ve mutlaka koruyacağız. E bir başka benim komşum e, ilk e, ne diyelim çalışmalarımızı e, benimseyip kabul eden komşum fevkalade kompostlar yapmaya başladı. Artık e, araştırıyor da, ilgileniyor da ve bu da beni çok mutlu ediyor. Bu da aramızda olmayan Nazan Hanım'ın e, kompostla ilgili eğitimden sonra kendisi oturmuş neyi nasıl yapacağına dair bir tasarım çalışması yapmış. Ben de buraya koydum. Bunu WhatsApp grubumuzda da bunu şey yapalım Gürkan. Oraya koyalım. Orada da şey olur, eğitim videosu olur. Mesela bir kompost yapmak için işte bidon delikli. Deliğini daha da fazla yapabilirsiniz. Üstü açık olacak. Üstüne bir keten veyahut da torbayla kapatırsınız. Altı da delik. Burası da pratik bir kompost yapabilme imkanı. Ha mesela kasalar. Şimdi zaten benim size anlatacaklarımın özü şu. Ben mantığın ve felsefesini ortaya koymaya çalışacağım. Bunun usul ve yöntemlerini siz geliştireceksiniz. Başlangıçta belki ilk zamanlar zorlanacaksınız ama ilerleyen zamanlarda eğer iyi bir gözlemci, iyi bir takipçiyseniz çok güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Benden daha iyi, iyi kompost yapabilecek arkadaşlarımın çıkacağına inanıyorum. Altını kartonla şey yapmışız. İşte üç tane kart, üç tane kasa. Orta bölümde üretim yaparsınız. Altına e, yeşil malzemeden biriktirirsiniz. Yukarıya karbondan biriktirirsiniz. Arada bir atarsınız. Bahçede fevkalade olur.
İşte nelerden yaptığıma dair buz parçaları, gövdeleri, sebze artıkları, çim artıkları, meyve artıkları, limon selvi budamaları ve mutfak atıklarını rahatlıkla kullanıyoruz. İşte yine dal kırpıntısı, böyle bir makinayla, bu komşumun makinesi, uzun yıllar onunla idare ettik. Sonra bir makine daha aldık çünkü takviye yapmak gerekiyordu. Mukavva, mukavvayı da kullanabilirsiniz. Parçalayıp parçalayıp atarsınız, güzel bir karbon şeyidir. Yani e, yeşillere azot, burada dikkat ederseniz kahverengilere de karbon diyoruz. Ama bu sizi aldatmasın. Yeşilin tamamı azot veya e, kahverenginin tamamı karbon değildir. Çoğu karbon. Çoğu karbondur. En yeşil, en yeşil malzemenin bile on ikide biri azottur, on biri karbondur. Ona göre düşünün yani. Çoğu hep karbon. Evet. Ama burada ideal bir karbon azot dengesi dediğimiz zaman yapacağınız malzeme türü de değişir ama yirmi beş ile otuz arasında bir yirmi beşe bir veya otuza bir diye bir oran çıkar. Bu oranlar da sizin kafanızı karıştırmaz. Ben size daha pratik, daha basit uygulama yerinde göstereceğim. Neleri katmamamız gerekiyor? Etomur hayvan dışkılarını katmayın çünkü orada bir canlı popülasyonda dengesizliğe sebep olur. Eklem bacakların çok ciddi bir şekilde sayısı artar. Artı e, bir takım e, patojenlerin de e, artmasına sebep olur. Yağları atmayın. Yağlar bakterilerimiz tarafından ve mantarlarımız tarafından e, çözülmesi zor ürünlerdir. Uğraştırmayalım. Artı başka canlıları da cazip olabilir. Kolay çürümeyen malzemeleri atmayın. Ama çok küçük parçaya ayırdığınız zaman birçok şey çürür. Et ve süt ürünleri bizim dört ayakları çağrıştırır, gelirler, eşereler, bulurlar, yerler. Çok da hoşlarına gider. Fazla miktarda turunçgil. Evet, turunçgil e, asidik özelliği çok fazladır. pH'ını düşürür. pH'ı düşmüş olan bir komposta da canlı popülasyonu e, arzu ettiğimiz düzeyde olmaz. Sıkıntı olabilecektir.
Arada e, eğitimimizi bölmüş olacağım ama tam yeri gelmişken sorular sorabilir miyiz?
Sorun efendim. Ya ben sizi kapalı yerde çok fazla tutmamak için çenemi kıstım.
Anladım.
Arkadaşlara dedim çok az anlatacağım. Teknik tabir çok az kullanacağım.
Hı hı.
Hızlı gideceğiz. Çünkü burası kapalı ya. Ama her şeyi öğrenmenizi istiyorum. Tabii ki sorun.
E, soğan kabuğu ve sarımsak kabuğu falan da duymuştum ben e, yapılabilecekler arasında.
Şimdi şöyle bak.
Size şöyle bir mantık anlatayım. Büyük kompostlara bunların haricinde her şeyi bak, bunları da koyun. Bak, etobur hayvan dışkısını koyun ama şu var. Eklem bacaklı sayısını arttırırsınız, onlar mantar ve bakteri popülasyonunu baskılarlar. Mantar ve bakteri popülasyonu çok çok önemli. Asıl öğütücü, asıl e, fermentasyonu yapan onlar. Yani dolayısıyla yoksa tabii ki yani o da dışkı, o da zaten kompost oluyor. Ama bir sanayi kompostu düşündüğünüz zaman vallahi her şeyi katıyorlar yani. Çok Siz e, tabii ki o e, soğan şey büyük kompostunuza katabilirsiniz.
Solucan da olmalı. Solucan Hmm. Ne kadar çeşitli koyarsanız o kadar iyi.
Hiç sıkıntı yok.
Hı hı.
Yani o problem değil. Çünkü neden? Şundan dolayı söylüyorlar. E, o tür malzemelerin kabukları e, parçalanması zor e, içeriğe sahipler. E, millet hemen bir an evvel kompost yapmak istiyor. Ondan dolayı ama bakın bizim bahçe kompostumuz zaten bir yıl, bir buçuk yılda. Bir buçuk yılda çok şey zaten şey olacak. Sıkıntı yok. Ama şeyde e, Zeynep Hocam anlatacak. Orada bir takım istisnalar var yani.
Her şeyi koyabilirsiniz.
Her şeyi oraya koyamazsınız. Biraz şey. Evet. Şimdi kompostun tabii yöntemleri var. Çok yöntem var. Hele bu işin sanayisi var ve o sanayide ciddi üretimler yapıyorlar. Dolayısıyla orada ayrı bir teknik alet, edevat kullanıyorlar ki muhteşem. Yani çünkü çok değerli. Biz sadece bizim bahçelerimizde yapabileceğimiz şeylerden bahsediyoruz. Şimdi burada sıcak kompost diye bir şey var. Anaerob, oksijensiz. Hiç ilgi alanımıza girmiyor. Hiç dokunmuyoruz. Neden? Birçok sebep var. Sanayi zaten bunu yapıyor. Biz soğuk kompost, yapabileceğimiz kompostu yapacağız. Soğuk kompost, anaerob, oksijen almak suretiyle yapılan kompost. Ben kendi bu soğuk kompostu da kendi içinde üç bölüm ayırdım. Kendime göre bir çözüm buldum. Hızlı kompost, yavaş kompost ve solucan kompost. Bunların e, şeylerini çekebilirsiniz. Fotoğraflarını çekin, mutlaka faydası olur. Ama şeye de atacağız, e, WhatsApp grubuna atalım, orada da istifade edin. Şimdi efendim, kompost nasıl yapılır e, konusuna geçtiğimiz zaman kompostu etkileyen birçok faktör var. Bu faktörleri kompost türlerine göre de tabii e, uygulama farklılıkları var. Örneğin e, hızlı kompost yaptığınız zaman kompost zeminine yalıtım yapmanıza gerek yok. Çünkü orada bir ayda şey, bir aylık sürede orada o yığını bertaraf edebiliyor. Hızlı bir şekilde. Ama normal komposta zemini mutlaka sağlamlaştırmanız lazım. Çünkü zeminin size katacağı çok artı değer var. Orada yerinde anlatayım. Burada sizi fazla sıkmayayım. Solucan kompostu da aynı şekilde. Örneğin en altta dal parçası.